Güçlü kalemini kullanıyor, mesleğini de birleştirince ortaya sanat eseri çıkıyor. Ortaokul yıllarından beri karikatür çizen gazeteci Vedat Refayeli Konuşan Çizgiler sergisini açtı. Serginin açılışı yoğun katılımla gerçekleşti.
Hayırlı uğurlu olsun. Evet. Şöyle şunu ben alayım. Onu da ben alayım.
Ya son beş yılda çizdiğim karikatürler bunlar. Ee, yani önce bir defa e, resime meraklı olmanız lazım. Çizgiye meraklı olmanız lazım. Biraz da bizde yetenek de vardı ki üzerine gittik, üzerine üzerine gittik. Normal gazeteciliğimin dışında bunu yapıyorum. Bir de Erzurum'da karikatür sanatının var olduğunu e, ortaya koyma adına böyle bir girişimde bulunduk. Sağ olsun Büyükşehir Belediyesi de böyle bir imkan tanıdı. Bu serginin e, açılmasını sağladı. E, bu sergiyle Erzurum'da karikatür sanatının var olduğunu göstermek ve Büyükşehir Belediyesi'nin de bu tür e, görsel sanatlara destek olduğunu ortaya e, koyması açısından çok kıymetliydi.
Güncel konuların işlendiği karikatür sergisinde yetmişe yakın eser yer alıyor.
Bütün konular güncel konular, e, yerel konular, yerel ağızda kullanıyoruz. Çünkü e, okuyuculardan çok olumlu tepkiler aldık yerel e, dil konusunda, yerel konular konusunda. Çok genele girmiyoruz. E, hep Erzurum'un güncel e, konuları.
Yaklaşık bin karikatür çizen Refayeli benzer sergileri farklı illerde de açmayı planlıyor.
Başka yerlerde de açmayı düşünüyoruz. Aynı karikatürler olmayabilir. Başka karikatürlerim de var. Bine yakın karikatürüm var konulu. E, Menege'de, alışveriş merkezinde, İstanbul'da, Erzurum günlerinde böyle bir sergiyi de açma e, planlarımız var.
Refayeli bu sanatı gelecek kuşaklara da aktarmak istiyor. Bunun için de bir atölye açmayı hedefliyor.
Gündemi, günceli çok iyi bilmeniz lazım. E, bir defa e, yani mut, mutlaka e, şehri tanımanız lazım her şeyden önce. Şehrin dinamiklerini bilmeniz lazım. E, tabii şehri ne kadar tanırsanız o kadar e, çizgide, espride de başarılı olursunuz. Zannediyorum biraz e, başarılı olmamızda e, gazetecilik mesleğinin sahada olmamızın çok etkisi var. Onun yansımalarıdır. Bir karikatür atölyesi açacağız. Bu karikatür atölyesi sayesinde de Erzurum'da ben yalnız kalmayacağım. Benim gibi çok çizer e, ortaya çıkacak. Bunu hedefliyoruz.
Okuyanın yüzünü güldüren karikatür sergisi İbrahim Erkal Dadaş Kültür ve Sanat Merkezi'nde yirmi sekiz Aralık'a kadar açık olacak.